Evet değerli takipçiler, yeni bir video, yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Pratik bilgiler öğretmeye. Biz de test ederek, görerek tabi bu şekilde öğrendik. Sizlere de öğretmek adına bir video çekmek istedim. Kısa bir video. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, kumandalar Çin malı kumanda olduğu için zamanla tuşların alt, arka kısmı yıpranıyor ve temassızlık yapıyor ve çalışmıyor. Kumandalarda genelde bu tip problemler çok maalesef. Yeni kumanda alıyoruz veya atıp tabii mecburen yenisini almak zorundayız. Veya tamir etmeye çalışıyoruz. Herkes değişik tamirler yapıyor. Ben de size şöyle göstermek adına bir tamir yapayım dedim kumanda, kumandamı. Tamir tabii biraz tamir yaptıktan sonra yine aklıma geldi video çekmek. İlk başta aklıma gelmedi, o yüzden şöyle açayım isterseniz. Bu e, mini uydu alıcısı kumandasıdır arkadaşlar. Burada bazı tuşlarım çalışmıyordu. Bu yön tuşları yukarı aşağı okey tuşu çalışmıyor. Bir de ses tuşu, işte kanal değiştirme çalışmıyordu. Bir ikisi. Ben bunu biraz tamir ettim. Sonra video çekeyim dedim. Şöyle açık bu. Açtığımda bakın arkadaşlar. Buradaki iletken uçları zamanla yıprandığı için maalesef bu sefer buradaki pabuçlara basmadığı için kumandanız çalışmaz. Burayı ayrıyetten bu kısmını da temiz tutmanız gerekiyor. Bir alkolle falan temizlemeniz gerekiyor tabi. Bu kısmı temizledikten sonra pil yatağında da herhangi bir problem yoksa, bir de burada infrared verici ledinde de problem yoksa sorun tuşlarda demektir. Tuşları da nasıl yapıyorum? Şöyle size kısaca göstereyim. Elinizde folyo bant olur. Ne bileyim, folyo iletken bir şey olması lazım. Bu böyle bir bant var bende, çok az. Az miktarda vardı. Bu biraz kalın bir bant. Daha incesi de olur. Bir tarafı yapışkan, bir tarafı değil. Ee, bantı şöyle koyalım. Sonra elimize ne yapıyoruz? Hızlı yapıştırıcısının Japon yapıştırıcısı veya alıyoruz elimize. Aldıktan sonra burada benim iğnem vardı. Şöyle kullandığım iğnemle yapıştırıcının içine koyuyorum. Hafif, çok az almam lazım çünkü fazla bulaştırmadan sağa sola. Buraya damlatıyorum. Şu Basan pabuçların üzerine değdiriyorum sadece, anlayacağınız. Hafif çekmesini bekleyelim. Bakalım arkasından. Evet, o tuşlar çalışmıyordu. Şöyle yakından göstereyim. Buralara hafiften hızlı yapıştırıcısını damlattım. İğne ucuyla değdirdim. Hafiften çekmesini bekliyorum. Ondan sonra ne yapıyoruz? Oraya uygun bir bant kesiyoruz. Folyo bantı kesip üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Bu buraya biraz büyükçe oldu ama olsun. Bir de bu durumlarda iyice bastırmanız gerekiyor. Çünkü arada fark payı, kalınlık payı olduğu için olduğu zaman temas edebilir olduğu yerde. O yüzden iyice bastırmanız gerekiyor ki o payı kapatmanız lazım. Durduk yere temas etmemesi için. Bir parça daha kestim. Hafif de üfleyerek. Japon yapıştırıcıyı çok az değdiriyorsunuz, fazla değil. Burası kurudu mu? Bakın bura çekmiş. Burayı tekrardan bant kesip, Japon çektiği için yapıştırıcı biraz bant keseceğim. Onu da oraya yapıştıracağım. yüzde doksan ihtimalle çalışacaktır arkadaşlar kumandanız. Tabi zamanınız varsa, bu işlerde eliniz yatkınsa sizler de bu tarz videoları izleyerek öğrendikçe yaparsınız. Hem kendiniz motive olursunuz, hem kumanda almak zorunda kalmazsınız. Şöyle koyalım. Bu arada diğer videolara da bakabilirsiniz arkadaşlar. İlk defa bu videoyu izleyenler için bir sürü e, tamir videoları, el yapımı cihazlar, böyle pratik bilgiler olsun. Çok videolarım var. Diğer videolarda bakmak isteyen arkadaşlar olursa, bakarlarsa sevinirim. Evet. Çalışmayan tuşları bu şekilde folyo bantla, bantladıktan sonra biraz kuruyor tabi. Diğerleri hafif kurumuştu da son yaptıklarım iyice kurudu. Üfledikten sonra koyalım.
Kapatalım dikkatlice. Kapatırken de dikkat edin. Tuşlar içeri çökmesin. Hepsi çıkmış vaziyette olması lazım. Evet. Şimdi düğmeye bastığım an e, tabi videoda gözükecek ışığı. Bakın ben de görebiliyorum. Bakın çalıştı. Orta okey tuşu çalışıyor. Son yaptıklarım. Ses açma tuşu çalışıyor. İnfrared ışık gözüküyor videoda tabii ki. Çıplak gözle göremezsiniz arkadaşlar o ışığı. Bu ne demektir? Kumandamız şu an için çalışıyor. Evet, yine bir pratik bilgi daha sunduk. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımda bir sürü böyle bu şekil tamir videoları var. El yapımı cihazlar var. Kaynak makineleri, indüksiyon ısıtıcılar, trafo tamirleri, ne bileyim aklınıza gelen bütün tamirler kanalımda mevcut. Bilenler tabi biliyor, izliyorlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Abone olmayı, e, soruları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Yani ben de tabii ki o kadar çok şey bilmiyorum ama yani bildiğim konuları çekip paylaşıyorum sizlerle. Maksadım öğretmek. Bizler de bir şeyler öğrenmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.